Dur. Oha, bir sürü şey almışım lan. Not defterini okuyup güne devam ediyor. Ama bak soğuk diyor. Buna tıkla bir. Ha bak. Şimdi daha ilk günden var. Şimdi verme bak. Dördüncü günde. Gönderimde. Ha. Teddy sakın gönderme, Timmy'yi gönder. Buna tıkla. Timmy. Tamam, tıklanmıyor. Buna yarın kiralayacağım. Yarın seçeceğim. Buna tıkla baba. Tamam. Geç. Acaba Mary Jane'i mi göndersek? Zaten o çok yiyor. Tamam, onu da gönderirsek belki kurtuluruz.